Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle aklınızdaki insana dair bir açılım gerçekleştireceğiz. Bakalım neler söyleyecek anın enerjisiyle de birlikte. Şimdi kanalıma abone olan ve beğenen herkes için niyetimi aldım. Sizler de enerjinizi gönderin. Arkadaşlar şimdi bu kişinin özellikle hayatında bir takım bağımlılıkları olabilir. Alkol, işte bağımlılık birçok şey olabilir. Mesela dediğim gibi alkol bağımlılık, hani cinsellik olarak bir bağımlılık olabilir. Artı bir aileye karşı çok bağımlı olabilir. Sonra paraya bağımlı olabilir. Bu tarzda ya da bağımlılık sorunları, yani kimseye bağlanamama sorunu olabilir ama bu kişinin bunları çözmesi gerektiğini biliyor ve çözmemeye devam ettiğini görüyorum. Bir de bu kişinin geçmişinde olan bir kadın var. Beyefendiler içinse bir erkek var. Hani bağımlılık duyan ve sizinkinden böyle bir türlü düşmeyen, aralarında bir aşk yok, bir ilişki yok ama bu kadın ya da beyefendi bir bağımlılık çalıştırmış. Hani sizinkine o kadar muhtaç ki, ya o kadar muhtaçmış gibi davranıyor ki sizinki de hep böyle ona yöneliyor. Ya çünkü yakasını kurtaramıyor gibi onu çekmek için bir şeyler yapıyor. Ya da artık bir bağımlılık noktasına gelmiş bu aralarındaki durum. Şimdi bu kişi gerçekten bir bekleme içerisinde. Şu anda bekliyor ve aranızda çok fazla zaman geçiyor. Bunun farkında. Bu ara bir hastaneye gitmiş olabilir bu sebeplerden ötürü. Ya da böyle hastane gibi bir yere gitmiş gözüküyor. Hem de onu beklediğinizi de düşünüyor. O da sizi bekliyor. Hani diyor ki acaba bir işaret bir şey yapar mı? Hani dikkatini çeker miyim? Beni merak eder mi benim için? Çünkü ben sana şu anda gelemiyorum. Gelebilecek cesaretim, yüzüm yok. Çünkü ben sana geldiğim zaman da sen benden bir şeyler bekler duruma geliyorsun ve ben zaten bir şeyler yapamayacak gibi kendimi hissettiğim için bu ilişkiyi kendime adayamıyorum. Sana kendimi adasam tamam senin istediklerin gibi davranmıyorum diyor ve senin istediklerin gibi davransam ben o zaman ilişkiyi sahiplenmiş olurum. Ben zaten bu yolun sonunda bir çıkış göremediğim için, çıkamayacağımı göremediğim için diyor.
Bir ilişki başlatma konusunda emin ve net değilim diyor. Yani aklınızdaki insan diyor ki bizim sonumuz çok zor olur, çok yorucu olur. Zaten çok problemler yaşadık, birbirimizi anlayamıyoruz. Hayatımızdaki şartlar da biraz sıkıntılı. O yüzden en iyisi ben kendimi çok fazla bağlamayayım. Ama ilişkiyi çok sahiplenirsem, işte sahiplenmek nasıl oluyor? Mesela güzel sözler söylemek gibi, önemsemek gibi, sürekli görüşmek, sürekli konuşmak. Bunlar ilişkiyi canlandıran konulardır. Ve hani bir insanla çok fazla görüştüğünüz zaman da daha kendinize yakın ve bağlı hissedersiniz. Bu kişi de bunları bilerek oluşturmuyor. Çünkü dediğim gibi yani ilişkinize bakış açısı birazcık kapalı ve gerçekten kendi içinde de şey düşünüyor. Ben şu anda yeteri kadar bir şeyler yapabilecek güçte değilim. Yani zamana bırakmış. Hani kendi hayatında da öyle. Çok gale almayan bir insan olduğu için siz de çok fazla gale almıyor. Açıkçası şimdi sizi çok fazla üzmüş. Bu aralar biraz daha hüzünlenebilirsiniz. Duygularınız canlanabilir. Bu kişiyle geçmişteki olan resimlerinize bakabilirsiniz. Onun resimlerine bakabilirsiniz. Böyle anılar canlanabilir. Böyle gözyaşı dökeceğiniz gözüküyor çünkü. Dökmüş de olabilirsiniz ama hani böyle kendinizi çok fazla buruk hissediyorsunuz. Diyorsunuz ki bana bu sözleri söyleyen insan bu şekilde miydi? Madem senin için hiçbir şey ifade etmeyecektim, o zaman beni oraya çekmeye çalışmasaydın diyorsunuz. Yani dikkatimi çekmeye çalışmasaydın ben iyi kötü yaşar giderdim. Ama sen diyorsunuz hep beni oraya çekmeye çalıştın, kendine alıştırdın, sonra ittin. Ve gerçekten üzgünsünüz. Bir depresyon eğilimi var sizde. Yani ister istemez gireceksiniz de biraz sağlık olarak da bir grip falan geçirebilirsiniz. Dikkat etmekte fayda var. Yani siz söylenen şeyleri unutamıyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki ben bunları hak etmedim. Yani şimdi bir şeyler yaşamak çok anlamsız diyorsunuz. Yaşasak ne olacak? Ben bu sözleri unutabilecek miyim gibi. Ve bu kişi size bir ihanet etmiş gözüküyor. Yani hani ihanet sadece bir kadın erkekle değil. Yani mesela yalan söylemiş olabilir. Yapma dediğiniz şeyi yapmış olabilir. Yarı yolda bırakmış olabilir. Bunları da kapsıyor. Ama bir aranızda böyle bir durum var. Bunları unutamıyorsunuz. Bunları öğrenmiş olabilirsiniz. Yani size karşı çok fazla tutkuları var bu kişinin. Hani ve uzakta böyle cinsel istek de var. Onu da söyleyeyim. Yani bir birliktelik yaşamak istediği insansınız. Yaşamış da olabilirsiniz. Sadece bu yönden mi görüyor gibi gözükebilir. Ya da illa yaşamanız gerekmez ama geldiği davranışlar çok size tutkusal geliyor olabilir. Hani geliyor gidiyor ama ne için geliyor gidiyor? Mesela diyor olabilirsiniz sonuçta. Hani duygularını söylemiyor, göstermiyor.
Kendini şanslı hissediyor sizin ona verdiğiniz değerden, yaptığınız şeylerden dolayı. Hani böyle biraz şımartmışsınız bu kişiyi. Bir şımarıklık da var. Hani onun nazını tribini çektiğiniz için size karşı bazen böyle şey yapıyor. Hani o çabalasın, ben bir şey yapmayacağım. İşte biraz şey olsun falan filan. Kendini çok böyle bulunmaz bir şey gibi hissettirmişsiniz. Bakın geçmişteki konular devam edecek. Aranızda on-off durumu var. Yani farklı bakıyorsunuz çünkü. O başka bir şey istiyor, siz başka bir şey istiyor ve bu orta yolu bir süre daha bulamayacaksınız. İnişler çıkışlar devam edecek. Aranızda on-off durumu söz konusu. Çünkü nasıl biliyor musunuz? Bu kişi size gelecek. Siz diyeceksiniz ki ben seni bu şekilde kabul etmem. Bu sefer geri <laughs> yollayacaksınız. O tekrar gelecek. Gidecek gelecek gibi. Hani on-off durumunu yaşama durumunuz söz konusu. Ha bu kişi size karşı boyun eğme konusunda bir sıkıntı yaşıyor. Dik durmaya çalışıyor. Ama size burada özellikle güncel düşüncelerinde üzüldüğünü, onun da geçmişi unutmadığını, mutsuz olduğunu ama umursamamaya çalıştığını gözüküyor burada. Ve bu kişinin isminde O ya da Ö harfi var. F harfi, B harfi, Z, I, H harfi gözüküyor. Burç olarak ikizler, terazi, kova, akrep ve balık enerjisi yoğun geldi. Bugünlük açılımımız bu şekildeydi arkadaşlar. Özel danışmanlıklar için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.